Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size çok güzel bir su falı bakmak istiyorum. Ee, kanalıma hoş geldiniz bu arada. Abone olmayı unutmayalım lütfen. Şimdi ben sizler için burada hazırladığım şeylerim var. Özellikle e, bir kağıt aldım elime. Dileğimizi yazmak istiyorum buraya. Şimdi hepimizin beklentili olduğu bir şeyler vardır illaki. Ben buraya sağlık, e, aşk, parasal durum ve evlilik yazıyorum. Yazdığım kağıdı da suyumuza atacağım. Bir de şekerimiz var. Şekerimin ucundan biraz ısırıp enerjimizi yollamak istiyorum. Bir şey dileyebiliriz şu anda. İçimizden tutup hepimizin niyetini atıyorum. Şimdi su falım hazır zaten. Sol elimle de kartlarımı üç parçaya ayırmak istiyorum. Biraz da tarotla destekleyeceğim. Özellikle genel durumumuz aşkı. Şimdi e, burada bir adam gözüküyor. Biraz böyle kirli sakalı var suratında. E, hafiften böyle geniş bir omuzları gözüküyor. Uzun, bizden boyca uzun bir erkeğe benziyor bu kişi. Yalnız biraz böyle aramız açık gibi, sanki soğukluk girmiş araya. Hafif de böyle geniş alımlı gördüm ama e, dikkat edin siz. Biraz böyle kısa mesafede yolları görünüyor. Şehir dışı bağlantılı olabilir bu erkek. Ama bize kızgın gibi sanki e, aramızda böyle sorunlar olmuş ya da küçük şeylerin yanlış anlaşılma durumu söz konusu gibi gözüküyor. Yalnız ben böyle altılı yedili bir tarih gördüm. Özellikle böyle hani altı ay yedi ay değil de e, ayın altılı ve yedili tarihlerine dikkat edelim. Özellikle on altısı olur, yirmi altısı olur, e, Mayıs ayı olabilir. En geç hani böyle Haziran olarak görelim ama sanki böyle arkasında da bir kadın çıkmış ama bu kadın da sanki ayağının dibinde ya aileden birisidir ya da geçmiş bir sevgili olabilir. Hani ille hani bekarlara yormuyorum ama hani böyle eş durumuyla bağlantılı da söz konusu olma ihtimali var. Kafasını biraz karıştırıyor bu erkeğin. Kendinden emin, güçlü zaten, ayakları üstünde duran bir adam. Sanki böyle mühendis gibi, iş adamı gibi, doktor gibi gözüküyor. Etrafı kalabalık, sanki böyle arabayla sürekli bir yol alıyor gibi görüyorum ben bu erkeği. Ee, isminde S var, A var, U harfleri gözüküyor. Bir de T harfi çıkmış ama emin değilim. Hani suyun içerisinde adı ve soyadı olma ihtimali yüksektir. Hani böyle Burak gibi, Onur gibi olabilir, Fatih gibi olabilir. Ben öyle yoruyorum. Yalnız Hani e, arkasındaki kadına karşı duyguları yok. Bizi düşünüyor. Uzaktan bir takip halinde. Sanki haberlerimizi alıyormuş gibi görüyorum. Sosyal medyada olabilir. E, bizi takip ettiği işin açığı. Yalnız bunun dışında bir erkek daha gözüküyor. Kısmetimiz aslında açık. E, karamsarlığımızdan kurtulacağız. Özellikle bu iki ay içerisinde rahatlamamız söz konusu olacak. E, ne anlamda dersiniz? Hani aşk hayatımızla alakalı özellikle maddi konularda yolumuz açılacak gibi gözüküyor. Bir de e, yüzük çıkmış zaten, yüzük halkası var. Hani evlilikten yana nasibimiz kapalı diyemem. Şanslıyız. iki bin yirmi bir yirmi iki bizim için çok güzel yıllar olacak. E, bu sene de sonuna doğru rahatlamalarımız var. Özellikle biraz sağlığımıza dikkat edelim. Şu aralar sağlıkla ilgili sıkıntı yaşayacağız. Yüz bölgemizle. Diş olabilir, boğaz olabilir. Solunum yoluyla alakalı sıkıntılar yaşayabiliriz. Yediğimize içtiğimize dikkat edelim. Ama iştahımız açık. Biraz daha böyle kilo almalar, e, yeme içmede e, iştahımızda biraz artış var. Lütfen biraz diyete girelim ya da e, daha az yemeye çalışalım. Uykularımız sorunlu çünkü gece uykularıyla ilgili sıkıntı yaşayacağız. Ahımız bedduamız tutuyor ama yürekten dilediğimiz. Yalnız biraz böyle yıldızımız düşük. İyi niyetle düşünüyoruz ya da arkadaş çevresine dikkat edelim lütfen. Özellikle buradaki kişi görünüyor ama böyle e, akrep olabilir, oğlak olabilir, aslan burcu olabilir. Sanki böyle sevdiğimiz biri ama aramız açılacak, kırgınlık yaşayacağız. E'li i'li bir harf gözüküyor isminin içerisinde. Merve olur, Elif olabilir. Hani adına soyadına lütfen yoralım. Ee, biraz böyle sıkıntı yaşayacağız ama gereksiz bir dönem. Yani gereksiz bir alınganlık içerisine girme ihtimali, ihtimalimiz var. Lütfen daha böyle sabırlı olalım diyorum. Çünkü bu tarz şeyler aile ortamına da yansıtacağız. Sorunlarla gündeme gelebiliriz. Gözyaşı dökeceğiz arkadaşlar. Lütfen biraz daha böyle sakin kalmaya çalışalım diyorum. Onun dışında iki tane yol gördüm. Yalnız bu yolun vakti var, daha zamanı var. I'lı i'li bir yola benziyor içerisinde. İzmir olur, Mersin olur, Sivas olabilir, tamam mı? Gideceğimiz bir yol var ama böyle e, özellikle iki tane çıkmış, biri sıkıntılı. Yani ne anlamda dersiniz bana? E, sanki bu yol e, gitsek ciddi bir şekilde maddi kayıba da uğrayabiliriz ya da üzülerek gelebiliriz bir tanesinden diyorum. Ya da ertelenebilir. O yüzden biraz daha böyle geciktirelim ya da ağırdan alalım. Biraz iş odaklıyız. İşle alakalı kafamız dolu çıkmış. Normalde ben böyle merdivenin basamağı görüyorum. Elimizde bir anahtar var. Açılacak yeni bir fırsat ya da bir iş kapısına delalet eder. Ya da hani bir geçiş, yükselme yaşayacağımız söz konusu olabilir arkadaşlar.
Çok güzel haberler görüyorum aslında, böyle içimizde sorunların gideceğini, daha böyle sanki kafamızı almak, git, alıp da böyle gitmek istiyoruz gibi. Bir de evde bir evcil hayvanımız mı var bilmiyorum. Kedi gibi bir şey gözüküyor ama eğer var ise bize iyi gelir, enerjimizi değiştirir. Ama yok ise şunu da söyleyeyim. Güvendiğimiz birisinin bizimle uğraşıp canımızı sıkacağını, özellikle bayan diyorum çünkü kedi biraz böyle bayan silüetli çıkmış. S harfi var. E harfi var ismin içerisinde. U'lu ü'lü bir harf gözüküyor. Songül olur, e, Gülsüm olur. İsmin içerisine özellikle e, yayalım. Hani e, düşünelim çevremizle alakalı. Bir de Y harfi gözüküyor ama sanki böyle bizimle alakalı biraz uğraşacak ya da aileyle ilgili sıkıntı verecek gibi duruyor. Ama atlatılır. Hani çok böyle kötü, karanlık çıkmamış işin açığı. Bir de böyle yeni insanlar görüyorum çevremizde eklenecek. Çevremizi değiştireceğiz. Kendimize biraz ders çıkartacağız. Kafamızdaki sorunların dağılıp gideceğini görüyorum işin açığı. Yalnız hani böyle kadınlar, özellikle İkizler Burcu, Boğa Burcu kadınları, Yengeç Burcu kadınlarına sesleniyorum. Kadınsal bölgemize dikkat edelim. Biraz böyle alt bölgemiz sıkıntılı. Biraz yaşı ilerlemiş, yaşça büyük kişiler özellikle safra kesesi ya da alt bölgesiyle ilgili sorunlar yaşayacak gibi gözüküyor. Bir de böyle Mustafa ismi gördüm, aile içerisinde olabilir. M'li, U'lu, T'li çıkmış Murat olabilir. Aile içerisinde biraz böyle hassas bir karakter gözüküyor. Baba ya da hani aileden birisinin e, stresi gözüküyor. Kalp bölgesi sıkıntılı çıkmış ama hani ölüm ya da vesaire şu an için yok. Korkmayalım lütfen. Biraz hızlı anlatıyorum çünkü e, video sıkıntılı oluyor. E, yüklemesi uzun olduğu sürece. Araba gördüm bir de. Sanki böyle istediğimiz, düşündüğümüz bir araba açık renklerde çıkmış. Üzerindeyiz. Ya yolu alıp gideceğiz ya da sanki böyle değişiklik almak istediğimiz bir şeyin gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Kafamız çok dolu ama unutkanlığımız var biraz bu aralar. Özellikle böyle her şeyi bir tarafta unuttuğumuzu görüyorum. Hani mutfağa gideriz, ne alacaktım ben ya gibisinden düşünürüz ya. Biraz böyle hassasız ama aşkla dolu kafamız. Özellikle aşktan yana ruhunuz sıkıntılı olmasın. Yaz dönemlerinde Haziran, Temmuz gibi ruh halimizin değişeceği ve böyle yelken açıp gidiyor gibiyiz ama istediğimiz kişinin bize dönüşü var. Biraz daha böyle umursamaz olalım çünkü çevresinde özellikle hani ya kendisinin ya da bizimle alakalı arkadaş ortamından olabilir. Laf getiren, götüren insanlar olacak. Lütfen biraz daha böyle kendimizi ağırdan satalım. Kendimize güvenelim diyorum ben özellikle arkadaşlar.
Kartlarımı da yoracağım şimdi ben sizlere. Burada zaten kader açılımı çıkmış direkt. Arkasından gelen kart para konusunda diyor. Maddi anlamda özellikle ruhumuzun rahatlayacağını veriyor. Onun dışında e, bu hedeflere ulaşmada dua edelim lütfen. Ettiğimiz duaların kabulü, korunduğumuza dair hani böyle ermiş ruhunu verir. Ee, bir de nikahla alakalı biraz daha böyle hani ayrılmayı düşünenler ya da ikilemde kalanlarımız da varsa bekleyin. Özellikle iki bin on, on iki, on altı seneleri bizi çok yormuş ama yirmi birden itibaren döngülerimiz değişecek. Evet, kimseye borç vermeyelim. Alacağımız varsa gelecektir. Biraz daha böyle sorumluluklarımızı bilelim. İş hayatıyla alakalı atacağımız kararlı adımlar, akademik kariyer, sınava girecek arkadaşlar varsa eğer, özellikle böyle, e, isteklerine ulaşacak planlı ve programlı çalışsınlar ve kimseye de boyun eğmesinler. Ve son üç kart çekeceğim, bitireceğim arkadaşlar. Biraz kenara alıyorum. Geleceğimiz, aşk hayatımız, sağlığımız, parasal durumumuz dedim ve çektim. Yine kader geldi. Zirveye ulaşma. Hedefi görün. Karamsarlıklarımızdan kurtulalım. Özellikle ikileme düşebiliriz. Şu iki ay bizim tempomuzu değiştirecek. Ee, karar alma aşamamızda olacağımız bir dönem diyebilirim. Daha böyle içten gelerek, kimseden akıl almayarak yolumuza devam edelim. Bir de aile içi için para durumumuza çekiyorum. Aile içi para durumumuz, geleceğimiz, maddiyatımız diyorum. Miras konuları varsa ya da böyle hukuki mevzularla alakalı gündemimiz değişebilir. Ama her şey dengede. İnşallah biraz daha böyle sakinliğimizi koruyalım diyorum. Sabırlı olun. Beklediğimiz çoğu şey gerçekleşecek. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla karşınızda olacağım inşallah. Umarım, e, çıkacak bir fal. Ben öyle hissediyorum. Sizden de güzel yorumlar bekliyorum. Hoşça kalın.